Çanakkale Zaferi'nin yüz ikinci yılı kutlanmaya başlandı. Çanakkale ruhu da Ankara'ya taşındı bu sene. Başkentte siperler, topların, sıhhiye çadırlarının bulunduğu dev platolar kuruldu.
Zafer'in yüz ikinci yılında o günler canlandırıldı. Çanakkale Savaşı oluşturulan platolarla başkentte yaşatıldı.
Çanakkale Zaferi'nin yüz ikinci yılında Ankara'da dev bir platform kuruldu ve bu platformda yüz iki yıl önce yaşananlar an be an başkent Ankaralılara canlandırılıyor.
Çanakkale şehitlerini anma programı kapsamında Mamak'ta özel bir savaş platosu oluşturuldu. beş bin metrekarelik bir alana beş günde kuruldu. Çoğunluğu öğrenciler ve kent tiyatrosu oyuncularından oluşan iki yüz elli kişilik bir ekip bin dokuz yüz on beş yılına götürdü Ankaralıları. Sahra Hastanesi komutanlık çadırı kuruldu, hendekler kazıldı. Düşman denizden saldırdı, Türk askeri karadan taarruza geçti. Tıpkı o günlerdeki gibiydi.
Bu alan içerisinde hem tiyatro ekibiyle o Çanakkale'yi birebir burada yaşatıyoruz. Hem de e, gerek sahra çadırından, gerek askeri mevzilerden, gerek müze kısmıyla bize bu vatanı şehadetleriyle emanet eden ecdadımızın o ruhunu gelecek kuşaklara da aktarmak. Amacımız bu.
Başkent Ankara'da Çanakkale ruhunu günümüze taşıyan başka bir plato da Gölbaşı ilçesinde kuruldu.
Kurulan platoda her şey birebir orijinaline uygun olarak hazırlandı. Şu an iki siperin ortasındayız. Bir tarafta Türk askerinin Mehmetçiğin bulunduğu siper, onların hemen karşısında ise Anzak askerlerinin bulunduğu siper duruyor.
Mehmetçik, düşman askeri, hatta hemşireler tamamı öğretmen ve öğrencilerden oluştu.
İşte düşman askeri tarafından vurulan bir Mehmetçik hemen sıhhiyeler tarafından sedyeye alındı ve birazdan tedavisi gerçekleştirilecek.
Plato dört ay gibi bir sürede hazırlandı. Canlandırmalarıyla Çanakkale Savaşı'nın anlatıldığı alan yirmi bir Mart'a kadar Ankaralıların ziyaretine açık olacak.